İyi günler değerli takipçilerim. İzmir, Menderes, Dereköy Mahallesi'nde iki yüz elli metrekare muhteşem bir doğanın içinde elektriği olan, suyu olan, telçitleri olan, hemen bakın Menderes manzaralı, Menderes'e çok yakın mesafede, yaklaşık bir, bir buçuk kilometre mesafede, ormanın içinde, doğal güzellik alanının içinde muhteşem iki yüz elli metrekare sürpriz fiyatlı, şok fiyatlı bahçelerimiz için geldik. Bakın görüyorsunuz, kuşlar için burada bir tane yalak var. Şuradan sizler de bahçelerinize böyle bu sıcak havalarda e, yalaklar koyup, su kapları koyup kuşları, böcekleri, kedileri, köpekleri beslemeyi unutmayın efendim. Bu güzel bahçemizde hayal edeceksiniz. Hayal edeceksiniz. Çok güzel bir tiny house ev. İçinde cıvıl cıvıl meyve ağaçları, kediler, köpekler, küçük kuzular. Bu bahçede su var, elektrik var, telçit var. Ana yola hemen yakın. Menderes manzaralı. Böyle bir yeri başka yerde bulamazsınız efendim. İrtibat numaramız sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Fiyatlar için mutlaka bize ulaşın efendim. İyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın.